Ben Süleyman, Sultan Selim Han'dan olma, Valide Hafsa Ayşe Sultan'dan doğma, Hanedan-ı Ali Osman'ın 10. padişahı, cihana hükmeden, doğuyu ve batıyı dize getiren, topraktan gelen ve yine ona dönecek olan ben. Ben Süleyman, ne tahtı ne tacı, sadece aşkı ve dostluğu alıyorum yanıma. Bilsin bunu Ademoğlu. Bilsin ve hatırlasın. Ne hükümdarlık kaldı ne taç. Ellerim boş geldiğim bu dünya evinden ellerim boş çıkıyorum. Herkes bilsin ki bu dünyadan bir Süleyman geçti. Cenab-ı Hakk'ın aciz kulu Süleyman.